Efendim İstanbul'da sokaklara ineceğiz. Eren Coşkundili kameramanı ile birlikte bugün en güzel yayınları yapıyor. Çünkü bir yandan e, vaktini güzel havada geçirenler, bir yandan da e, şehri gezip turlayanların arasındalar. Aynı zamanda bayramın bundan sonraki günler için, bayram tatilinin daha doğrusu geriye kalan yedi gün içinde yapılan tahminleri de paylaşacaklar. Söz sizlere.
Salih Nayman, tam da söylediğin gibi aslında çok güzel bir noktadayız. İstanbulluların hem güzel havanın tadını çıkarmak hem de o dokuz günlük bayram tatilini değerlendirmek için geldiği bir noktadayız. Daha doğrusu şehir dışına gitmeyen, memleketlerine gitmeyenler, İstanbul'da kalanlar bugün tarihi yarımadadalar. İsmail Işık gösterirken ben de detaylandırayım. Bizler şu anda Galata Köprüsü'nün tam da üzerindeyiz. Şimdi birazcık buradaki atmosferi aktaralım. Bir tarafta balıkçıları görüyoruz. Aslında bu görüntülere her zaman alışığız ancak bizler sabah saatlerinde geldiğimizde aslında bu yoğunluğu göremedik. Daha doğrusu hem trafikte hem de İstanbul'un sokaklarında pek bir yoğunluk göremedik. Çünkü İstanbulluların aslında bayramı değerlendirmek için, o dokuz günlük uzun tatili değerlendirmek için şehir dışına gittiğini söyleyelim. Turistler ağırlıkta, bunun dışında da balık tutanları görüyoruz. Hemen alt tarafta da İsmail Işık göstersin. Ee, gördüğünüz gibi barbun, istavrit, izmarit gibi birçok balık tutulmuş. Güzel havanın da tadını çıkartan İstanbullular işte gördüğünüz gibi hem e, şimdi bize de bir balık gösteriyor. Gördüğünüz gibi barbunun güzelliği de ekranlarınıza yansıyor. Yani hem hava güzel, hem İstanbul'un yolları birçok noktada sakin, gitgide yoğunluk artıyor ancak e, genele baktığımız zamansa beklediğimiz gibi bir İstanbul'un e, trafiğiyle şahit olmuyoruz. E, bizler şu anda Galata Köprüsü'nün üzerindeyiz dedik. Şimdi havaya bakacak olursak oldukça güzel bir hava bizleri karşılıyor. İstanbul'da şu an hava on yedi derece. Saatlerin ilerlemesiyle birlikte de aslında güneşin altına geçtiğiniz zamansa aslında yakıcı bir havayla karşı karşıyayız. Hafif de bir rüzgar esiyor, bunu belirtelim. Yani hava İstanbul'u gezmek için hem o kalabalık olmadığı zamanlarda daha da rahat bir şekilde tadını çıkartabilmek için oldukça güzel bir hava var. Normalde aslında buranın tıklım tıklım olması gerekirdi ancak e, o pazartesi günü yoğunluğu yerine bayramın etkisiyle birlikte bizler e, trafikte de o sakinliği görebiliyoruz. Şimdi havaya bakacak olursak bayramda e, batı ve güneydoğu kesimlerinde hava sıcaklığında altı dereceye varan düşüşlerin olacağını söyleyelim. Doğu bölgelerde yağışın e, yer yer gözükeceğini söyleyelim. Batı bölgelerde ise havanın açık ve serin olacağını belirtelim. Yani yurt genelinde aslında güzel bir hava bayramda bizleri bekliyor ancak bazı bölgelerde yağışı göreceğiz. Meteorolojinin de üç il için sarı kodlu uyarısı vardı. O tahmin raporuna göre de hava sıcaklıkları hafta boyunca mevsim normallerinde olacak. Yani İstanbul için yine on yedi, on sekiz, on dokuz civarında, derece civarında ve güneşli bir bayram bizleri bekliyor. sekiz Nisan pazartesi gününün, yani bugün içerisinde parçalı bulutlu bir aslında Marmara bölgesi bekliyorduk. Ancak havanın oldukça açık ve sıcak olduğunu söyleyelim. Ramazan bayramının birinci günü e, Türkiye genelinde parçalı bulutlu, bayramın ikinci ve üçüncü günü ise parçalı ve az bulutlu geçmesi bekleniyor. Bunu belirtmiş olalım. Yani güzel bir havayla karşı karşıyayız. İstanbullular da toparlayacak olursak Salih Nayman hem güzel havanın tadını çıkartmak için hem de bu bayram tatilini değerlendirebilmek adına da işte bulunduğumuz tarihi yarımadaya geldiler ve güzel havanın tadını çıkartıyorlar.
Evet, bu günleri inşallah herkes güzel değerlendirir. Hep beraber yorulduk. Kışı geride bıraktık, bahar geldi, bayram geldi, yorgunluklar. Ramazan'ı da tabii ki bitirdikten sonra inşallah ağız tadıyla zaman geçirilsin ve sonrasında da işe güce hep birlikte bakılsın diyelim. Eren Coşkundili'ne, kameramanına teşekkür edelim. Size de bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Bir iki dakika ara vereceğiz. Sonrasında Murat Üzel ekonomideki e, gelişmeleri aktarmak üzere karşınızda olacak. Ayrılmayın efendim.